Selam arkadaşlar, ev yapımı çiğ köfte ile geldim. 3 diş sarımsak, 2 orta boy soğan ilave ediyoruz. Bu şekilde kıyıyoruz. Kabarmış olan bulgurlarımızın üzerine ilave ediyoruz. 4 yemek kaşığı salça ilave ediyoruz. 1 su bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Nar ekşisi ilave ediyoruz. Damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. 2,5 yemek kaşığı sumak ilave ediyoruz. 1,5 yemek kaşığı tuz ilave ediyoruz. 1 kaşık kimyon, 1 kaşık kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı karabiber ilave edip yoğurmaya başlıyoruz. Ben makinede yoğurdum. Siz isterseniz elinizde de yoğurabilirsiniz. Kıvam alana kadar bu şekilde yoğrulacak. Kıvamını elinizle bakabilirsiniz. Yumuşak bir kıvam alması gerekiyor. Bulgurların diri kalmaması gerekiyor. Elinize aldığınızda bu şekilde birleşiyorsa ve bulgurlar yumuşadıysa ve diri kalmadıysa olmuş demektir. Ben bu şekilde servis tabağına dizdim. Servis yaptım. Siz istediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Benim misafirlerime yapmıştım. Çok beğendiler. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım lütfen. Emek harcıyoruz. Sayfamı her zaman beklerim. Bunun gibi değişik tariflerim var. Deneyenlere afiyet olsun. Görünüşüyle ve tadıyla harika bir çiğ köfte oldu. Umarım herkes dener.